Hello children. Today we are going to learn can, can't. Merhaba çocuklar. Bugün can ve can't yapısını öğreneceğiz. Yani yapabildiğimiz şeyleri söylerken kullandığımız can, yapamadığımız şeyleri söylerken kullandığımız can't yapısını. Let's have a look at the words. Şimdi kelimelerimize bir bakalım. Repeat after me please. Benden sonra tekrar edin. Run. Run. Koşmak. Jump. Jump. Zıplamak. Dance. Dance. Dans etmek. Ride a bike. Ride a bike. Bisiklete binmek, bisiklet kullanmak. Climb. Climb. Tırmanmak. Rollerblade. Rollerblade. Tekerlekli patenle kaymak. Tekrar edelim bir kez daha. Run. Run. Jump. Jump. Dance. Dance. Ride a bike. Ride a bike. Climb. Climb. Rollerblade. Rollerblade. Evet çocuklar, karşımıza bir karakter çıktı. Bakalım kimmiş? Hello, I'm Max. I am a boy. I'm seven. Merhaba, ben Max. Ben bir erkeğim. yedi yaşındayım. Şimdi çocuklar, Max'in yapabildiği ve yapamadığı eylemlere bakacağız. Birinci resmimize bakalım. Yani yeşil tikin bulunduğu resme. I can run. I can run. Koşabilirim. I can run. Ve yapamadığı eyleme bakalım. Cross işareti var, çarpı işareti. I can't dance. I can't dance. Dans edemem. I can't dance.
Diğer karakterimize bakalım çocuklar. Hello, I'm Ella. I'm a girl. I'm eight. Merhaba, ben Ella. Ben bir kızım. sekiz yaşındayım. Bakalım yapabildiği ve yapamadığı eylemleri. I can jump. I can jump. Zıplayabilirim. I can jump. Yapamadığı I can't rollerblade. I can't rollerblade. Evet, tekerlekli patenle kayamam. I can't rollerblade. I can't rollerblade. Hello, I'm Toby. I am a boy. I'm seven. Merhaba, ben Toby. Ben bir erkeğim. yedi yaşındayım. Bakalım Toby'nin neler yapıyor ve neler yapamıyor. I can ride a bike. I can ride a bike. Bisiklet kullanabilirim. I can ride a bike. Yapamadığı eylem I can't climb. I can't climb. Tırmanamam. I can't climb. Evet çocuklar, öğrendiğimiz can ve can't yapımızı inceleyelim bir kez daha. Can yapabilir anlamında. I can dance. I can dance. Ben dans edebilirim. I can dance. Can't yapısına bakalım. Can't yapamaz anlamını veriyor. I can't climb. I can't climb. Ben tırmanamam. Now practice time. Şimdi pratik zamanı çocuklar. Tablomuza bakalım, inceleyelim. Üst kısmında öğrendiğimiz eylemler, yan kısmında ise karakterlerimiz var. Biz karakterlerimizin yapabildiği ve yapamadığı eylemlere bakacağız. Tick yapabildikleri eylemleri işaret ediyor. Cross yapamadıkları eylemleri işaret ediyor. Max ile başlayalım. Max ile cümleler kuralım. Bakalım Max ne yapıyor ve ne yapamıyor. Max can ride a bike. Max can ride a bike. Max can't rollerblade. Max can't rollerblade.
Max can climb. Max can climb. Max can dance. Max can dance. Sizler için Max karakterine örnek yaptım. Sizler de Ella, Toby ve Betty'yi yapmanızı istiyorum sizlerden. Sıra sıra söyledim yapabildikleri ve yapamadıkları eylemleri. Dikkat edin çocuklar. Başlayabilirsiniz videomuzu durdurup.
Thank you for listening to me. See you next lesson. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek derse görüşürüz.